Kan şekerini nasıl ve hangi sıklıkta ölçmem gerek? Kan şekerinizi ölçmeniz için glikometre denilen bir alet bulunmaktadır. Pil ile çalışan ve hafıza özelliği olan glikometreler daha önce ölçülmüş kan şekeri düzeyinizi de göstermektedir. Kan şekerinizi ölçmek için kullandığınız diğer araçlardan biri strip dediğimiz kan şekeri ölçüm çubukları, diğeri ise parmağınızı delmeyi sağlayan kalem iğnelerdir. Kalem şeklinde olan bu aparatın içine iğne uçlarınızı sizin yerleştirmeniz gerekmektedir. Ve kullandıktan sonra bu iğne uçları çıkarılarak atılmalıdır. Başka hastaya veya yakınınıza asla kullanılması için verilmemelidir.